Merhaba arkadaşlar. Şimdi Şile'deyiz. Geçen gün gelmiştim. Gece gelmiştim. O zaman da canlı yayın açtım ama çok anlaşılmıyordu deniz.
Beş dakika.
Yine aynı yere geldik.
Vallahi yok. Arabayla mı? Bak şuradan şu arabaların olduğu yere takip ediyoruz. Tak onun önündeyiz yani.
Orada boşluk var mıydı? Aa, bugün kapıyı açmışlar mı? Ne yapmışlar? Merhaba. Vallahi çok uzağa çıkamadık. İstanbul çevresindeyiz yine. Şile'ye geldik. Nasılsın Ali? İyisin inşallah. Biraz manzara göstereceğim şimdi. Aa, sen gitmedin miydi? Ben seni gitti sandım. Yani daha Türkiye'desin. Kız kardeşimle geldim. Oradaki kız kardeşim bu arada. Biz alıştık. Pahalı biraz evet de. Ama çok da pahalı olmaz ya. Size ne olacak ki sanki? Aleykümselam. Hoş geldiniz. Lev hoş geldin Lev. Böyle göstereyim ben. Bu taraftan göstereceğim. Şimdi Şile'nin kalesini göstereceğim. Bu tarafa doğru geçeyim. Ben Şile'deyim. Aleykümselam. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Böyle iyi oldu. Yine de çiçekleri göstereyim. Paylaştığım çiçekler, güller.
Kırmızı güller çok güzel. Kuru gül. <clears throat> Ne Kars'ısın? Gamze hoş geldin Gamze. Gamze ne yapıyorsun Gamze? Allah Allah, Kars'ta yağmur mu var? Her yer çok sıcak ama. Deniz mavi, ben mavi. Deniz göstereyim size. Gamze nasılsın? İnşallah. Martılar uçuşurken falan. <laughs> Olmuş mu şapka? Güneş gözüme geliyor ya, öyle bugün bu- bunu taktım. Gezerken iyi oluyor. Kiraz hoş geldin. Kiraz. Ay çok tatlı bir ismim var Kiraz. Allah Allah, gerçekten o kadar. Vallahi hava işte değişken demek ki. Rüzgar sesi çoktur burada. Bugün mavilik çok güzel görünüyor. Bakar mısınız böyle? Şile Denizi. Karadeniz. Geçen akşam da gelmiştim buraya. Bunu tanıyan var mıdır İstanbul'da olup da? Evet, şapkanın rengini beğendin mi? Ben mavi renkleri çok severim. Karadeniz hoş geldin. İyi günler, teşekkür ederim. Bugün hep kombini mavi oldu. Ha, martıları göstereyim size. Evet, hava esiyor. Bu şey, şey, burası biraz yüksek ya, o yüzden biraz daha. Kaleyi göstereyim, yakınlaştırayım. Mehmet Bey böyle.
Yazın biz şu kayalıkların yanı tam şu arada denize girdiğimiz oluyor. Bak şurada tek tük girmeye başlamışlar. Hatta yüzüyorlar. <laughs> Yok, Kaliforniya olmasa da burası İstanbul Şile. Şile Kalesi burası da. Aleykümselam. Gece. İyiyim Evra, sen ne yapıyorsun? Evet, gerçekten burası manzaraya hakim bir yer, yüksek bir yer. Halka açık bir park burası aslında, böyle göstereyim. Bizimkiler de şu içeride bir yerde oturuyor. Erva. <clears throat> Ee, tabii geçen sene yüzdüm. Bak şurası var ya, tam şu iki ara. Bak. Bak bu. Şimdi deniz sezonu biraz açılsın. Şu anda deniz soğuk. İstanbul denizi soğuk daha. Girerim yine. <laughs> Ankara'ya deniz gelmiş. Mahoa gelmiş olabilir mi? Bak size çiçekleri de göstereyim. Gülleri göstereyim. Çimlere de basıyoruz ama. Ali çıktı mı? Burada mısın? Ankara. <laughs> Ankara'nın dışına çıkamadım mı? Ne yaptım? Mahoa. Bak böyle açı, bu açı güzel. <laughs> Gamze şimdi zaten yüzemem ki. Şimdi deniz soğuk. Deniz kıyafetlerini getirmedim, haşama getirmedim. Hem de yüzmek için gelmedik. Öyle gezmek için bir hava alalım dedik. Evet, yerimiz güzel. Böyle. <laughs> Söyledim bile. Böyle. İnsanlar poz veriyor. Poz veriyorlar.
Ha, sahipsizler. Bunlar da yabancı herhalde. Yok, burası Rize değil. Burası İstanbul, ben söyleyeyim de Şile. Şile Denizi. Bu aradan geçeyim, insanlar resim çekiyor. Ee, var olmaz mı? Bak şurası hemen. Sahilde de var, aşağıda da var. Ee, göstereceğim şimdi. Yok, hiç dizi izliyorum desem yalan olur Gamze ya. Uzun zamandır izlemiyorum. Bir ara bir Şakir Paşa'ya devam ettim ama e, bazı bölümlerini kaçırdığım için onu da izleyemedim. Arkadaşlar bu şekilde. Ne için uyarayım? Bir bakayım, bir şey mi dedi Gamze? Aslında burası bir tarafı da Karadeniz, yani Şile Denizi, Karadeniz yani aslında da İstanbul işte. Kafeler burada. Zaten aşağıda kafeler var. Şurası marina. Şurası aynı şekilde. Ee, Gamze bak şikayet geliyor. Ablacığım böyle daha düzgün konuşursan, bilmiyorum ne oldu, kaçırdım ben orayı herhalde. Ee, yok denize, ha denize giriyorlar evet. Bak göstereyim. Sadece deniz soğuk. Bayram arası kız kardeşim girmişti. Soğuk diyor. Daha Şile'nin deniz biraz daha geç ısınıyor ya. Karadeniz olduğu için. Yakınlaştırayım, göstereyim size. Girmişler. Burası şey, e, Şile. İstanbul Şile'deyim. Füze mi var? Martı mı var acaba ya da? Yok yok. Mehmet'imin saygısızlığını görmedim. Aleykümselam. Biraz da böyle tutayım. Deniz fenerini de göstereceğim size. Hmm. Heybeliada değil.
Kafeteryası da var. Soğuk içecekler falan.
Böyle kalsın. Tripodu biraz daha uzatayım. Yok, yalnız değilim. Ee, kız kardeşim geldi, eşim geldi. Eniştem var. Birazdan oyun oynayacağız zaten. Oyun takımımızı da <laughs> getirdik. Biz buradayız. Şu arada bir yerde. Ama çocuklar bizimle gelmiyor ya. Çocuklar gelmiyor. Şöyle göstereyim, bu tarafa döneyim. Aleykümselam Niko.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Kime gösterdim benim?
Zeliha ile Mücahit'e hepsi de isyan ediyor.
Ne diyor? Bizi niye getirmedin?
Aynen öyle hayatı.
<laughs> Kız kardeşime geldim. Kız kardeşim oradaki. Martılar. Ee, çocuklar aslında büyük. Büyük kızım büyük. Aslında hepsi büyüdü. En ufağı on beş yaşında. Kumar denmez de okey oynayacağız. yüz bir. Böyle eğlencesine bazen bir araya geldim öyle oynuyoruz. Yok, Muğla değil. Muğla'ya gidemedik daha. Ee, burası Şile. İstanbul Şile değil. Ya söylesin, merak etmiş. Geçelim mi enişte? <clears throat> Geçelim mi? Evet, onlar da demiş bizi niye götürmediniz? Kumar değil ya. Kumar değil arkadaşlar. Bayram tatil, kalabalık. Vallahi sizinki de zor. Mehmet Bey, sizinki de zor. Gelen giden olmuştur. Ama biraz Türkiye'ye geldim de biraz gezmek lazım. Aslında tam zamanında gelmişsiniz ama zaman kısa belki. Bir haftası tatil, bir haftası memleket olabilirdi. İnşallah bir dahaki sefere. Aleykümselam Burak. Yoğunluktan gelen giden.
Burayı getir yaptı.
Masalar var.
Gerçi şey e, Trabzon da çok güzel bir yerdir. Oraya gittiyseniz, memlekete gittiyseniz. <laughs> Yok ya, Trabzon güzel ya. Benim Trabzon'da arkadaşlar var. Gayet de iyi. Yani güzel. İnşallah. E, İnşallah bu sefer gelirseniz Ege'ye gidersiniz ya, Akdeniz. Tatil için. Teşekkür ederim Burak. Sağ olasın. Böyle. Deniz mavi, biz mavi. Biraz böyle dolaşayım mı yoksa? Bu şekilde. Martılara bakın. Şurada kafe var. Bizimkiler fotoğraf çektiriyor. Deniz. O denize giriyorlar bakın.
Dedi ki ha, onun canları var sadece derler.
Manzarası çok güzel. Topu göstereyim. Evet. Savaş döneminde kalmış.
Çocuklar da.
Böyle. Daha önce miydi? Birinci Dünya Savaşı mı? Şurada tarihi yazıyor. Göstereyim ben size. Heh. on dokuzuncu yüzyıl iz İngiliz imalatından dolma dökme demir top. on dokuzuncu yüzyıl diyor arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı. Yok kaldı, bir de girişte vardı öyle bir parçası da. Kalmış demek ki bu böyle. Bak şurada da bir demir var neyse. He, ray demek ki dönmesi için. Bayağı da büyük bak. Böyle. Oo, tam kaleye hedef almış. Bakü'ye. He, Azerbaycan. Vallahi inşallah bir e, şu oğlumun bir sınavları geçsin. Biz de Balkanlara gideceğiz inşallah. Evet. Eski bayağı büyük. Bir de girişte var öyle bir şey. Sizler ne yapıyorsunuz? Siz neredesiniz? İstanbul'da olan var mı? Bosna Hersek'e. Atalarımızın olduğu yere gitmek isterim yani. Uğrunda savaştığı yerlere.
Yok zaten gidip tadını çıkaracağım. Şuradaki yayın mesela e, bakayım kaç dakika olmuş. Daha yarım saat bile olmamış. Gerisi zaten bizde. Ama hani ben bir kanal açtıysam ben de biraz hani manzara amaçlıysa, makyaj amaçlıysa göstermek de isterim. Aleykümselam.
Tek sen kaslı olamazsın. Herkes.
Ee, şey mi? Balkanlar mı? Tarih yönünden. Halit abi hoş geldin. Teşekkür ederim. Şöyle göstereyim bu tarafı. Arkadaşlar böyle şu, şu güllerin, şu çiçeklerin güzelliğine bakar mısınız? Ya bana çok güzel geliyor ya gerçekten de güzel. Şurada deniz feneri var. Yakınlaştırdım. Sağa dön oradayız. <laughs> Buradaysan ne güzel manzaranın tadını çıkarın. <laughs> Hakikaten yakaladım. Bir daha yakalayayım o zaman. Bir daha yaklaştırayım. <laughs> Biliyorum.
Anne bu arada onlara para atmadan gözüküyor.
Böyle. Biraz böyle.
Ama para atmadan ben
Evet gerçekten. Karadeniz her yeri çok güzel. Yani biraz hayat şartları öyle de. Her ilin, her ilçenin aslında ayrı bir güzelliği var. Salla, el salla, el salla. Olur, salla. Hatta ben de yakınlaştırayım, kendin gör.
Baba deniz feneri de var.
<laughs>
Evet. Deniz olduğu için
Kalpler için teşekkür ettim. Retmi hoş geldin. Ay canım benim. Ablacığım ne yapıyorsun?
Gölge.
Hatırlamaz olur mu Retmi?
Gölge parka yakın olalım.
Sen ilk gelenlerdesin.
Gölge gölge.
Hangisi? Mehmet kime diyorsun bunu?
Gölgeye geçelim.
Hadi yersin hadi alın bunu o zaman.
Gamze sen boş ver. Arkadaşlar boş verin yani, tartışma zamanı mı şimdi? Zaten şurada üç beş yani beş on dakika sonra kapatırım ben de. Ee, Gamze canım benim tartışma. Sen sadece yani, e, uygunsuz konuşanları gönderirsin o kadar, boş ver. Mont neden off çektin? Gamze canım benim boş ver. Evet, manzaranın tadını çıkarmak lazım. Biraz daha gezdireyim böyle. Bu şekilde. Böyle. Bakayım bizimkiler nerede? Aslında sahile inerim de şimdi birazdan hepimiz bir aradayız ya, çay kahve içeriz. Oyun oynarız. Balıbey Mahallesi. Aa gerçek bilmiyorum ki. Mahalle gerçekten sizinse çok güzel gerçekten. Arada geldiğimiz yer. <laughs> Devamlı gelemesek de. Ee, şey yirmi dört saat. Evet e, Gamze çok iyisin. Tamam öyle yap. Gelelim mi? Ha? Niye? Oyun oynayacağız. Daha biraz zamanımız varmış. Pembe güller size gelsin. Buradaki izleyenlere gelsin. Şu güllere bak. Çok güzel. sıfır altı. Aa ne güzel. Ee, başka? Teşekkür ederim. El öpenlerin çok olsun. Öyle bir sınırlama var mı? Sen onu bir söyle önce. Çok ön yargılısın. Çok ayıp yaptın. <sighs> Yaptığın çok ayıp dediğim. Kendi ayıbı.
Ben hala. Ecrin. Ecrin ismini mi? Allah ben hala. Ecrin, Ecrin merhaba. Ne diyeyim? Gece aleykümselam. E, o bazen işte Gamze biraz küçük olabilir öyle şeyler de. Biraz Gamze ile uğraşıyorlar, o da cevap veriyor ama gerek yok. Gamze zaten mod, o gerekeni yapar. O uğraştırıyorlar bizde. Hayırlı günler Bülent. Hoş geldin. Paylaşımların güzel Bülent kardeşim gerçekten. Gamze daha küçük ya, uğraşırlar. İnşallah, inşallah Güngör. Valla ee, şimdi benim oğlumun haftaya sınavı var. Ondan sonra işte acentalara bakacağız artık. Balkanlar turu için. Hadi. Teşekkür ederim. Allah'a emanet ol Mehmet Bey. Gamze kimseyle tartışma canım benim. Allah'a emanet ol. Teşekkür ederim geldiğin için. Burası neresi? Burası Şile. Ya bir iki kere daha tekrarlarsa süreliğine gönderirsin, olur mu? Hani yirmi dört saat süre, yarım saat. Zaten şimdi birazdan ben de kapatırım. Hı. Burası neresi? Burası Şile. Nerelisin? Şu anda İstanbul'dayım. İstanbul'da değilim ama İstanbul'da yaşıyorum. Niyaz, aleykümselam.
Görünüyor. Gamze desin, Gamze. Böyle güzel görünüyor. Bizi arkadaşlar bizimkiler beni çağırıyor. Rizeli'ye benzemiyorum aslında ama neyse. <laughs> Geldim geldim. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Modlarıma teşekkür ederim. Gamze sana teşekkür ederim. Karadenizli'ye teşekkür ederim. Ali'ye teşekkür ettim. Hepiniz sağ olun, var olun. Ben bizimkilerin yanına yavaş yavaş gideyim. Görüşürüz. Allah'a emanet.